Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şehriye çorbası yapacağım. Gayet de pratik oluyor. Ee, ben bu çorbayı dört kişilik, kendi ailem de dört kişi, dört kişi yetecek kadar yapacağım. Bunun için gerekli malzemeler: bir çorba kaşığı katı yağ, tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben bazen tereyağı da kullanıyorum. bir çorba kaşığı kadar sıvı yağ, bir çay bardağı şehriye, biber doğradım. Bir tane de küçük soğan soydum. Herkes soğan katmaz ama ben soğanı yemeklerde çok beğeniyorum. Nasıl kattığımı da birazdan göstereceğim. Bir çorba kaşığı kadar e, domates salçası, biber salçası olan biber salçası da katabilir. Baharat olarak da tuz, karabiber ve kırmızı biber kullanacağım. Pul biber atmak isteyenler atabilir. Ee, birazcık kıymam vardı elimde, onu kullanacağım. İsteyen tavuk da kullanabilir. Tavuk da çok güzel yakışıyor. Veya o olmayan, hani tavuk eti veya kıyma olmayanlar da tavuk suyu veya et suyu kullanabilir. Şimdi ben çorba yapılışına geçiyorum. Şimdi yapmaya, çorbamı yapmaya başladım. Öncelikle bir çorba kaşığı katı yağımı tencereye koyuyorum. Eriyecek. Bir çorba kaşığı kadar da sıvı yağı tencereme koydum, bıraktım. Bir kenarda da sıcak suyum bulunsun diye çaydanlığımda sıcak suyum var. Şu anda yağım eriyor. Gayet lezzetli oluyor. Pratik oluyor, çabuk pişiyor. Yani çalışan anneler için de kolaylık. Şimdi ben biberlerimi ufak ufak doğradım. Ve içine koyuyorum. Kızarmasını bekliyorum biberlerim hafif. Şimdi biberlerim kızardı. Salçamı boşalttım. Şöyle çevireceğim içinde. Dediğim gibi isteyen biber salçası da kullanabilir. Ama hani şehriye çorbasının kırmızılığı önemlidir. Kırmızı toz biber de kullanmayı düşünüyorum. Şimdi kıymam vardı. Kıymamı da katıyorum.
Şehriye, bir çay bardağı şehriye. Şehriye kabarınca tencere doluyor. Önce az gibi görünüyor ama dediğim gibi bu dört kişilik bir ailenin doyacağı kadar yaptım. Yapıyorum ben sürekli. Dilediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Şimdi güzelce kavuracağım. Azıcık toz biber katacağım ben. Toz biber çok seviyorum sulu yemeklerde kullanmayı. Azıcık karabiber. Hemen kaşığın ucuyla, çünkü acı yapıyor, çocuklar yiyemiyorlar. Hemen kattım. Olmazsa olmazımız tabii ki tuz. Tuzumuzu da göz kararı atıyoruz. Daha sonra tadına bakarak çoğaltabiliriz. Şimdi bunu güzelce kavuruyorum. Zaten çok bir kavurmaya gerek yok. Yaklaşık dört su bardağı. Yani onun kabarma derecesini düşünerekten ayarlayabiliriz suyunu. Yaklaşık bir litre su koyacağım. Yani içinde şehriyeler az gibi görünüyor ama daha sonra gerçekten, e, beklediği zaman ekstradan su katmak gerekebiliyor. Su katınca lezzeti biraz azalıyor. Bunun için hani tekrar bir yağlı, salçalı, toz biberli bir karışım yapıp karışım yapıp tekrardan yapabilirsiniz. En son pişmiş halinde fotoğrafını çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Soğanımı katmayı unutmuşum arkadaşlar. Soğanımı da böyle yuvarlak bir şekilde katıyorum. Daha sonra yemek pişince içinden bütün bir şekilde çıkarıyorum. Çünkü şehriyenin içinde soğan hoş durmuyor. O yüzden bu şekilde ben tatlandırmayı düşündüm. İyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehriye çorbamız on beş dakikada hazır. Pratik, evinizde yemek olmadığında pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Soğanımı en son çıkarıyorum ve atıyorum arkadaşlar. Şimdi kaseme de koyuyorum. Siz de görün istiyorum. Dediğim gibi tavuk suyuyla da çok güzel gider. Mis gibi şehriye çorbamız yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.